Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler. Kıymetli teknoloji sever müşterilerimiz, bombastik bir kulaklık getirdim. Hem hoparlörlü hem kulaklığımı bu aktif olan Pro 2 ANC ile şöyle içinde yazan kulaklığın emrinizde üst kalite, mikrofon kalitesi ve ses kalitesi vardır. Bilginiz olsun, çok çok iddialı yapmışlar kıymetli müşterilerimiz. Yani Apple'da rahatlıkla kulaklığımı bul falan kullanabilirsiniz. Özellikleri mevcut. Ama normal Android'lerde de kullanabilirsiniz. Tabi ses kalitesi en azından bombastik. Yani ben size şimdi zaten gösterdim. Apple telefon, bilginiz olsun. O yüzden size de tavsiye ederim. Stoklarıma geldi. Yüksek Bluetooth versiyonlu hoparlörlü. Kendinden az klipli. Bu Pro'nun en son çıkan serisi, bu işin piri, bilginiz olsun. Rahatlıkla kullanabileceksiniz. Tam el boyu. Buradan biliyorsunuz kulaklıklarımızdan hemen şöyle gösteriyorum. Ses açma, ses kısma vardır. Yes ve no yapma vardır. Efendim söyleyeyim, şarkı değiştirme falan vardır. Yani tam donanımlı, hava kanallı. Bu birebir kalite olanlardan. Bilginiz olsun yani. Zaten şöyle dükkana gelenleri beklerim. Ağırlığına bakın, bana hak verirsiniz efendim. Çok şükür bu modelde stoklarda, saygılar.